Arkadaşlar yepyeni bir videoya hoş geldiniz ve ben karşınızda Sasuke kardeşim. Buradayız buradayız, sıkıntı yok arkadaşlar ve biliyorsunuz masadayız masadayız.
Masadayız kardeşim, masadayız.
Dün biliyorsunuz arkadaşlar Sprout karakterini açmıştık ve bugün de sıfırdan bin kupaya kasmaya çalışacağız arkadaşlar o karakteri. Ve şu an kardeşim ekranlarımızda Mega Kumbara'yı aç var. Kulübe etkinlik gelmişti arkadaşlar ve oradan e, puan kasıyorduk ve şu an buraya geldik değil mi Naruto?
Aynen, doğru doğru.
Naruto burayı açtı, buradan kutu veriyormuş ve direkt oyuna girdiğimiz gibi ekranımıza bu çıktı arkadaşlar. O zaman bunu direkt açıyorum hazırsanız.
Aç.
Açalım kardeşim. Bu arada gördüm.
Şimdi gene Ender abi mi gelecek? Aha!
Ben buna bayağı bir emek harcadım bu sandığa.
Lan! <laughs> Bu sanda harbi emek harcadık kardeşim.
A, güzel süper.
Bu ne lan? Bu mu sadece?
Az veriyor.
Altın.
A, açılış efekti yok.
Hay yapacağın. Aha! Ender abi on tane geldi.
Ya varmış tamam tamam.
Kardeşim buradan çıkar mı efsanevi? Hadi kardeşim o zaman
İnşallah.
Bence çıkartabilir.
totemimizi yapalım arkadaşlar. Tam şu anda bir like'lara basarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Aşağıdan like'lara basalım. Bence yirmi dört saat on bin like olur. Olur kardeşim. Yaparız. Sıkıntı yok. O zaman başlıyorum abi. Aha süper Ender.
Başla.
Tamam.
Hadi be.
Olur. dokuz tane kaldı. Hızlı hızlı açacağım. Umarım verir güzel bir şey. Yapma kardeşim. Bak. Abi hadi kardeşim like'lara bastık yani, o kadar bir şey yaptık hadi. Oğlum bak ne oluyor lan buna?
Oğlum hiç vermiyor.
Aa! Dur sakin olalım, nefes alalım.
Bence hızlı değil, üç tane kaldı. Yavaş yavaş farklı bir şeyler dene.
bir, iki, üç. Hadi lan. Baba yapma, baba yapma. Güzel bir şey ver işte, videoya güzel başlayalım. Yapma kardeşim. Süper Ender'ini senin de anladık kardeşim, Süper Ender ya. Ya abi bu ne ya?
Oğlum bir destansı bile vermedi.
Hadi sonla.
Anana bunlar ne?
Bitti.
Aa, bitti.
Baba vallahi bitti arkadaşlar.
Çok kötü.
Vallahi bitti. Yapacak bir şey yok abi. Kötü verdi ama sıkıntı yok yani. Beleşten iyidir. Beleşten iyidir abi. Kulüpte güzelce kastık, hallettik arkadaşlar. Ve şimdi biliyorsunuz dediğim gibi dün bunu fulllemiştik. Ve bugün de arkadaşlar bunu sıfırdan bin kupa yapacağız. Biliyorsunuz zaten dün altmış sekiz puan falan kastık ama bu altmış sekiz de fazla bir şey değil zaten yani üç dört maçta oluyor. Ve bunu kardeşim bugün bin yapmaya çalışacağız. Ee, bence yapabiliriz, hallederiz. Hiç sorun değil abi.
Yaparız, bence de yaparız.
Şuradan savaşlara tıklıyorum. Buna ekstra bir şey yapmamıza gerek var mı?
Ya tıkla bir üzerine. Ya on bir hiperaj çok bir işe yaramıyor bence. Çünkü zaten bir oyunda fazla gelmiyor.
Sadece hipercharge mı yükseliyor on birde?
Evet.
Mantıksız bence ya. Bence de mantıksız abi. Gerek yok yani
Bir de
Yani gerek yok o
şuna.
sağlık falan.
kadar para vermeye.
Ay bunları zaten yaptık.
Şu an
Yeis abi sen bu karakteri görmedin abi, inanılmaz güçlü.
Hiç hiç görmedim. Ben ilk defa görüyorum bu oyunda.
İşte abi görmen inanılmaz ya. Bu çok beğendin. Yüksek ihtimalle senin favorilerinden birisi bu olur. Evet.
Evet.
Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Bekle, aa ücretsiz falan, bunları bir alalım kardeşim.
güzel mi ama bu?
Lan ne yaptık lan?
O iki tane geldi iki tane.
Ha bunları aldık. Tamam bekle bir bakalım kostümlere abi. Şöyle bir şey de var. Yani bu çok çok sade. Aa bu güzel gibi. Güzel gibi, güzel gibi. Tamam bu ne?
Bu güzel.
<laughs> Bu seslere bak oğlum.
Zümrüt Prensiymiş.
Başka ne var?
Ya yüz elli elması güzel de en pahalısı o.
Şunu mu diyorsun? Vallahi çok iyi duruyor arkadaşlar.
Bu tatlıymış bu.
Ya bu bak iki tane seçeneğimiz var arkadaşlar şu an. Ya bu tamam mı? yüz elli elmas olan ya da şu. Bu da bence güzel duruyor.
Bence diğeri ya. Bu çok yani belli olmuyor ki onun olduğu.
Yani okey tamam. O zaman şunu alıyoruz abi. En iyisi hangisiyse bunu.
O zaman bu burla alıyorum değil mi? Ne diyorsunuz? Ya da şundan kasabilir miyiz bir yerden?
İyi.
Ben
Bekle, var mı?
Kız.
kasamayız, kasamayız, kasamayız.
Emin misin?
Hiç yok, hiçbir yerde yok.
<laughs> Nereden biliyorsun? Neden bu kadar eminsin?
Biliyorum onu. O yüzde bir çünkü oynuyorum sürekli oyunu.
Tamam, okey. Bunu alıyorum.
Ama sen, sen bu oyun, bu karakteri beğendin mi? Bundan sonra hep oynayacağım bin kupaya kastıktan sonra.
Vallahi bunu sana şimdi göstereceğim.
Önemli olan o.
İnanılmaz güzel abi.
O zaman çok beğendiysen al bunu.
Çok güçlü, çok güçlü.
Dursun.
Tamam, bunu alalım. Tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Tamam gel hadi. Hadi gel hadi.
Yani en iyisini aldık abi. Şimdi seç dedim direkt. Hayırlı olsun ya. Vallahi fena bir şey. Tabii birden iyi değil. Biz bir ordusuyuz arkadaşlar. Şurada bir ordusuyuz ama bu da güzel yani arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bir çift hesaplaşma girelim arkadaşlar. Burada bir güzel bir, bir iki tane round atalım.
Hazırım.
Ondan sonra zaten video dışı biz kasarız. Oradan güzel maçları sizlere koymaya çalışırız. Ve şimdi artık başladık. Sıfırdan bine kardeşim. Halledeceğiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Tamam sal bana burayı.
Tamam. Burası sende.
Oo. Bir, bir boşalt bakayım onu. Aa, bir dakika.
Ka- şey yapıyor.
Bak bunu kes.
Sekiyor sekiyor.
Tabii bir tane boşalt bakayım.
Bak sekiyor, görüyor musun?
Üç, üçlü ayrılıyordu mu? Yo değil. Oğlum
Naruto
Adam adam
bayağı
sağ, sağdakini al.
olmadığında sekiyor.
iyi.
Tamam, bunları açacağım şimdi, bak izle.
Sağdan adam geliyor.
Gördüm, yarı canı gitti.
Öldü.
Oha oğlum çok iyi karaktermiş lan.
Diğerine bak şimdi, bekle bekle bekle. Ya öve öve bitiremeyeceğim ya ben bu karakteri.
Öldü. Aa.
Lan tamam gitti o. Naruto bunları vurman lazım Naruto. Bekle, daha ultim gelecek.
Oğlum vuruyorum da öldü. Öldü. Öldü öldü.
Çok iyisin, çok iyisin.
Nasıl şunu artık?
Hayır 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 hayır.
Öldü o. Ay.
Oy oğlum ne yaptın lan? Tam bayağı iyiyiz. Hesaplaşmaya geldik direkt.
Benim ultim var. Öldü.
Çok iyi. Canı bir direkt.
Oha tek attım. Ul ulti at bakayım. Bırak ulti atsın bir.
Ultiye sıkıştırıyor adamı.
Ne oldu?
Baba inanılmaz güzel.
Bu kadar. Oğlum çok iyi ikili olduk ha.
Aa.
Vallahi bu ikili var ya çok fena abi. Direkt girelim. Tam göremedin diyelim kardeşim. Gel bir de gör şimdi gel. Başla Naruto başla. Aha Ender abi geldi. Hadi bari buradan bir şey ver lan.
Hadi oğlum beş saniye. Aa.
Lan buradan bir şey. Aa!
Ne? Oha oğlum çok uzattın.
Allah haydi lan haydi lan haydi lan.
Hadi efsanevi.
Haydi.
Var mı?
Hayır.
Yapma ya.
Hayır
<laughs>
Ah be.
be.
Hayır ya. Tamam güzel. Boş geçmedi ama iyidir. Haydi.
Boş geçti.
İyi ya, iyi ya. Yapacak bir şey yok.
Yani.
Yapacağınız işi. Tamam sağdakilerini direkt alacağım.
Daha gittim. Tamam sen sal burayı bana. Diğerini de at. Sal burayı.
Tamam ben sağ, sağ adamı oynayacağım direkt. Adamı vuracağım. Kaçma lan.
Tamam.
Yedi. Oy.
Nasıl yani? Aldın mı?
Oy!
Oo.
Oha oğlum.
Naruto beni vuracak. Hayır hayır hayır. Tamam aldın o puanları.
Aldım. Hayırdır lan seni vuruyor. Üste var, üste var. Spike gitti.
Tamam bekle.
Öldüm, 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 öldüm.
Yardım edeceğim. Rahat ol rahat ol. Öldü.
O gitti.
Baba inanılmaz. Bu ne?
Oğlum çok iyi hasar çıkartıyor.
Bu ne oğlum?
Sasuke bu adamın yanındayken galiba patlıyor ha. Patlatıyor yani.
Tamam ultimi de getirttim. Nerede olabilir bunlar?
Ne?
Tamam gitti, ikisi de gitti ya.
Bak kaçama daha gördün mü?
Baba imkanı yok ki.
<chuckles>
Çok güçlü. Bu ne oğlum böyle? Bu roundu alırsak yüz kupa oluyoruz. Kötü attım lan şeyleri.
Senin atacağın şeyi tüküreyim.
<chuckles> Ar arkadaşıma yaptığım yardım.
Bunları vurmamız lazım. Bu ne lan? <laughs> Oğlum o ne lan öyle? Biri gitti.
Oğlum ne biçim ses geliyor? İzle Sasuke onu nasıl vuruyorum.
Robotuz robot.
Ay!
Oha.
Gördünüz mü?
<laughs>
Oğlum çok güzel lan. Hatta şuradan ultiyi açamadım.
Burada.
Bekle geliyorum.
Ö- öldü öldü can vur.
Oo güzel güzel güzel.
Aldım.
Al şu puanları tamam. Baba geliyor, roket geliyor sana roket. Bekle yaklaş bunlara. Çok iyi gittik ise. Lan!
Hayırdır lan?
Oğlum ne yapıyor lan? Çok iyi çok iyi çok iyi.
Solda solda. İkisi de solda.
Geliyorum. Oha Naruto seninki de fenaymış ha.
Oğlum bu çok iyi. Keskin nişancı bu. Ha burada. Edgar'a bak sen.
Edgar, Edgar oğlum senin bug'ın geldi, bug'ın gel. Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun? <laughs> Gel gel gel, nereye gidiyorsun? Yeis abi senin favoriye girelim bu karakter.
Tekrar oynadı.
Allah girebilir ya, ben beğendim yani.
Ben çıktım.
yüz on puan olduk bu arada.
Adamlar kaçamıyor.
Hadi son.
Haydi bakalım. Son mu bir tane daha var galiba, bilmiyorum. Ben bunu hallettim ben. Abi görüyor musun bu ne? Baba bu karakter ne böyle? Tamam öldüm.
Kaçamaz kaçamaz, gel
Bana geldiler, bana geldiler, bana geldiler.
Lan bu ne?
buraya. <chuckles>
Bana geldiler, bana geldiler.
Sakin ol, sakinsin. Oha Naruto kaç.
Oha oğlum.
Tamam çok iyi. Bekle o da gidecek.
Ona ulti attım.
Adamsın lan sen.
Nasıl ultiydi? Nasıl ultiydi?
Çok iyiydi, çok iyiydi. Puan almazsam öleceğim. Ha aldım sen, tamam. dokuz dokuz olduk. dokuz enerji, dokuz enerji.
Adamlar üstteydi.
Tamam. Neredeyse hadi çıkın lan karşımıza. Ne oldu? Ha solda.
Gördüm. İkisi de burada. Mortis'i gördü.
yedi.
Üste tek attım birine.
Bayağı yedi. Bu da gitti. Öldü ölecek, öldü ölecek.
Vurayım mı?
Öldü öldü öldü. Al al al. Lan ama ben de bir tutturabilirsem. Lan! Aa, Naruto vur şunu.
Oha.
Ne?
Oğlum ben benim benim şeyim bu kötülüğüm bu arada. yirmi bir kazanma serisi oldu lan, yirmi bir lan. Aha Ender abimiz geldi. Haydi bakalım arkadaşlar. Süper Ender. Hadi. Aha destansı.
Ya bana hiçbir şey vermiyor.
Destansı. Yap bakalım ne verecek. Ya senin ben. Baba yok vermedi. Buradan hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Güzel ama para falan iyi kasıyoruz yani buradan. Sıkıntı yok. Ve şimdi kardeşim yüz yirmi dört olduk. Direkt arkadaşlar dört yüz beş yüzde görüşmek üzere diyorum kardeşim. Biz kasmaya devam edelim abicim. Let's go abi. Arkadaşlar dört yüz beş puan yaptık. Gerçekten bayağı iyi ilerledik. Ve Yeis abi de yeni karakter açtı kardeşim. Onu deniyor, buz karakterini. Onu da o videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir tane kutu geldi abi. Onu açmak istiyorum direkt. Ender abi.
Aç bakalım ne geldi.
Haydi bismillah. Bak yapma be abicim. Yapma be abicim kardeşim. İyi başlasaydık bari ya. Olur öyle şeyler. Direkt dört yüz kupa olduk arkadaşlar. Kasmaya başlayalım. Bir de buradaki oyunları maçları görün arkadaşlar. Yani ilk kupalarda beğendim. Böyle yirmi beş falan da beğendim bu karakteri. Burada nasıl geçecek gerçekten merak ediyorum. Başlayalım Yeis abi.
Bir şey mi? Fark ettin mi böyle? Sen de yeni bir karaktere, ben de yeni bir karaktere başladığımda mükemmel ikili olmuyor mu?
Aynen öyle abi. Bu ikili gerçekten güçlü oldu arkadaşlar. Zaten şimdi izleyeceksiniz. Haydi bakalım, heyecanlandım. <laughs> Haydi İsa bu round'u almamız lazım.
Hadi bakalım. <chuckles> Yapma be.
Yapma be. <laughs>
Evet. Ben direkt sağa alıyorum kanka, tamam mı? Sen mid'e oyna. Mid'de dürt. Hemen geliyorum yanına.
Tamam koş. Ben sana yardımcı olacağım.
<chuckles> Dağıt bakayım nasıl yardım olacağım.
<laughs> Aşağısı oynuyor.
Güzel yardım güzel.
Aşağısı oynuyor. El Primo gel buraya lan.
Tamam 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 tamam. Önce şunları alalım. Gayet iyi.
Yeri bir tane. İki yediler.
Tamam.
Hepsi yedi. Hepsi yedi. Oyna, oyna direkt oyna.
Gireceğim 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 gireceğim.
Tamam.
Girdim, sersemlettim. Gel gel oğlum, çok iyi çok iyi.
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Şu kutuyu alacağım.
Tamam sağ olalım. Tamam sen onu al, ben aşağı iniyorum. Ama kanka tutturdun, tamam mı?
Tamam.
<chuckles>
Kardeşim arada ya bilerek bilerek geliyorum.
Aa kanka Frank var.
<clears throat> Nerede?
Frank Frank. Oy tek attım onun Frank'a. Tabii herkes benim kadar iyi iyi oynamayabilir bu.
Bekle şuraya. Ay ne oluyor lan?
Oy oy gördün mü?
Lan yanlışlıkla vurdum, farkında mısın? <laughs> Bu round niye böyle geçti arkadaşlar anlamadım.
Evet. <chuckles> Güzeldi. Kanka şimdi sağ alttakini vurduk. Sol üstü vurduk. Sol altı vurduk. Sağ üstte büyük ihtimalle bunlar. Anladın mı?
Abart.
Bak benim oyun, oyun zekamı oy, güzel böyle güzel.
Nasıl nasıl bir analiz kardeşim? Eğer sol üstteyse harbi helal olsun diyeceğim.
Bakalım dur.
Baya yok, görünmezlik içmişler ya.
Eğer yoksa Allah.
İksir içmişler hayır.
Ama kanka şunu unut.
Burada burada burada. Ay!
Ha.
Yeri bayağı iyiydi.
Tamam girdim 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 girdim. Oo gördün mü?
Çok iyi.
Ulti atıyordu sana, attırmadım.
Çok iyi.
Gittim ona gittim ona.
Gitti abi. Zaten sen hallettin kardeşim. Ben ne yaptım bu round Allah aşkına? Tamam. Puan aldık ama arkadaşlar kazanma serisi yedi ile devam ediyoruz.
Güzel.
Tekrar oynayalım arkadaşlar. Güzel roundları buradan izleyeceksiniz. <laughs> <laughs> Arkadaşlar hala geldi geldi. Abi bunun karakterin konuşması çok tatlı ama şu an üst, üst rütbelere çıktığımız için, kupalara çıktığımız için karakteri bir hoşuma gitmemeye başladı. Onu bir söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü gerçekten iyi base atıyorlar.
Kit var burada. Kanka kit arkamda.
Aldım onu. Tamam bekle abi bekle, geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir, bir şey diyeyim mi? Bu, bu kiti direkt halletmemiz lazım. Çok sıkıntı çıkartır kit.
Hiçbir şey yapamaz abi, rahat ol. Aa o o Scorpion ne o ne o ne o bir saniye öldü.
Ki oy iki attım altı.
Darma duman ettik, darma duman ettik. Aa burada iki tane kutu var. Abi gel direkt, abi gel direkt.
Tamam al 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 al.
Aldılar ki puanları. Çok iyisin.
Çok iyi oğlum. Çok iyi. Gayet iyi.
Çok iyi la.
Gayet iyi.
Ne yaptık buraya?
Gayet iyi.
Tamam ultiyi topladım. Geldi geliyorlar. Hadi gel bakayım oradan nasıl geliyorsun.
Uzam sana geliyorum hemen.
Abi.
Ben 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 oraya alttan gireceğim. Alttan gireceğim ben oraya. Bekle, bekle.
Tamam.
O adam gelecek yanıma. O adam yanıma gelecek. Aldım ben bunu.
Bana fena vuruyor bu.
Gireyim mi? Girdim.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Ay gire giremedim, giremedim.
Can basayım, can basayım vurayım bekle.
Giremedim.
Ne? Onlar ne lan? Abi ne yapıyor bu?
Bir şey diyeyim mi? Kaçıyorum, kaçıyorum.
Neyse abi kaç.
Tamam kaçtım.
Kaç abi kaç, adam çok tehlikeli.
Kaçtım. Seni uzakta durman lazım kanka. Dur onu, dur onu, dur onu.
Tamam.
Çok iyi.
Çok iyisin.
Aldım anlanı. Aldım ama böyle bir su.
Tamam halledeceğim.
Ah, alttaki şeyi alabilirsin puanları, yukarıdaki puanları.
Bunları almazsam zaten sıkıntı.
O bir şey. Oha!
Oha!
Rekor kırdık. yirmi yedi yirmi bir oldu.
Oha! Canıma bak.
Kanka senin teklemen lazım.
Lan gitgide doluyor canım.
Soldular.
Canım gitgide doluyor. Bir saniye bekle bir. Bekle bekle. Adamların var ya işinden geçeceğim şimdi.
Bir şey diyeyim mi?
Oha!
Oh. Bir şey ilk defa oyunda rakiple dahil ilk defa yirmi bir görüyorum ben.
yirmi bir puan. Vallahi yirmi bir bayağı fazla. Kazanma serisi on. on numara abi. Arkadaşlar vallahi beş yüz kupaya doğru gidiyoruz. Gayet güzel. Bir round daha atalım böyle bir doğru düzgün beş yüzde bir dört yüz ellide falan görün arkadaşlar oyunlar nasıl geçiyor. Bir de bir altı yüze doğru gideceğiz şimdi.
Kanka adamlar öldürüyor beni, adamlar öldürüyor beni, adamlar öldürüyor beni.
Hayır hayır hayır. Yes abi. Geldim abi, rahat ol.
Gel yardıma gel.
Geldim geldim geldim. Vurdum onu. Bunu da vurdum. Oy! Çok iyi.
Çok iyiyiz oğlum.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Harbi iyiyiz ha.
Harbi değil. Aha. Tamam bayağı yedi. Vur şunu vur şunu vur şunu. Vurursun abi onu.
Hadi lan. Aldım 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 aldım.
Adamsın sen.
Oy ölüyordum ha.
Abi sakın ölme, serimiz bozulmasın.
Tamam tamam ben de kardeşim. Ben hemen kupa kalacağım şuradan. Hatta seni bekleyeyim bunu almak için.
Al al hadi al al artık al. Lan kırsana, kaç kaç.
Yoksa Oğlum, oğlum sen kimsin lan?
Geldim, rahat ol.
Sen kimsin lan? Oğlum hayırdır lan sen?
Abi ne yaptım var adamına. Adam geldi.
Ah, aldık çok iyi çok iyi.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Çok korktum yalnız ha.
Can basmamız lazım. Doğru bir ses geliyor bana.
Tamam aldık buradan aldık. Aa, öleceğim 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 öleceğim. Canı bir canı bir yukarı yukarı.
Ne oldu lan yukarıda?
Adamın canı bir. Oyna yukarıda yukarıda en yukarıda kanka. Gördün. Sağ çimende. Alırsın oğlum onu. sekiz puanı var ama. Çok yaklaşma adama.
Işınlandı ki.
Çok yaklaşma. Bir şey diyeyim mi? Tamam tamam.
Kaçtı.
iki iki atalım. Adamlar sekiz puanı var.
Son takım mı? Son takım, son takım, rahat ol.
Ne yapacağız biliyor musun? Evet evet son takım. Sasu. O sekiz puanlıya ben sekiz puan.
Pusacağız.
dört dört.
Bana oynadı bu. Aa bana oynadı o çocuk. Vurursun bunu. Diğerinin canı bir bu arada. Adamsın sen.
Tamam tamam gayet iyi gayet iyi.
Yapma.
Lan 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 lan. Hayır.
Hayır. Adamsın lan.
Aa, yirmi canla.
Son saniye.
Oğlum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs>
Kanka öldüm sandım bir şey diyeyim mi? Direkt ben elimden telefonu bıraktıydım ha.
Abi <laughs> vallahi ya Rabbim.
Of.
Şu rounda bakar mısın? <laughs> Sıfır skor ile güzel bir round oldu. Girelim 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 devam edelim. Ya abi karakterim bu arada arkadaşlar bug'ı Edgar ve Kit. Adamlar dalıyor, kitliyor, yakın fight hiçbir şey yapamıyorsun. Arkadaşlar dört yüz beş yüz arası kupa maçlarını da gördünüz. Gerçekten güzel geçiyor. Bir de beş yüz elli beş yüz altı yüzde görüşmek üzere diyorum kardeşim.
Babacım beş yüz elli bir puan olduk ve halledeceğiz kardeşim. Girelim elimize. Yani kademe yirmi bir oldu arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Bence artık maçlar daha sağlam, daha güzel geçecek. Artık burada da bir oynayalım, size gösterelim. Karakter bu arada üst roundlarda bir tık fazla iş yapmıyor gibi, zaten birazdan göreceksiniz. Yani videoyu tam izleyenler mutlu kardeşim. Başta izleyenler karakter alacak, sonunda izleyenler bir tık almayacak gibi diye düşünüyorum ama gene hakkını vereceğiz.
Ya bunu acaba seven var mı ya acaba ya bu karakteri?
Bunu sebep kullanan vardır ya. İyi bir bug'ını falan bulanlar vardır. Bunu normalde on bir seviye yapacaktım ama tamam.
Alt sende kanka, üst sende. Para yazık kardeşim.
yedi yedi yedi. Oy! Aa, bomba geliyor. Maymun karakteri var oyunda.
Sen lazım ha. Eyvah eyvah, ne yaptı oğlum onlar?
Bekle halledeceğiz.
Ölme. O nasıl attı oğlum lan bir yandan? İşte mi? iki saniye. Geliyorum, doğuyorum. Beni ufak bir yere doğurtur ha.
Tamam. yedi o.
Kanka o niye sürekli bunu atıyor?
Şu maymunun ben ha...
Gireyim mi? Gireyim mi?
Girme girme girme.
Girdim buna.
Geldim. Adamsın adamsın, geri yap geri yap. Bekle, o puan alacağız. Sıkıntı yok. yedi. Güzel yedi.
Alttan giriyorum, alttan giriyorum. Bunu, bunu alacağım bu arada bunu.
Hayır. Helalsin.
Hoppa, aldım aldım aldım, güzel.
Adamsın sen. Tamam, bu takım bitti. Abi hallettik bu roundu, haydi. Buradan ilerle, haydi bismillah.
Al bismillah.
Burada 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 burada.
Vur oğlum, vur oğlum, çok iyisin oğlum.
Gel. Abi oynadı. El Primo geldi.
Sıkıntı yok, bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Yapma haydi. Adamsın. Son bir abi kaç. Kaç.
Tamam tamam, kaçtım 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 kaçtım.
Uuu. Hayır lütfen hayır lütfen hayır lütfen hayır. Abi önünü açacak.
Kaçtım, üç oğlum, şu an üç oğlum, üç.
Tamam, çok iyisin çok iyisin çok iyisin. Kaç geriye. Gel sağa sola git artık. Geldim. Gel buraya gel. Gel seni bir yerle bir edeyim gel. Yapma onu, ölme onu ölme.
Ben bunu bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım.
Abi benim can basmam lazım. Can basalım direkt oynayalım.
Nerede o? Bekle bekle, nerede o? Aldım kanka, aldım bunu, aldım bunu, aldım bunu.
Adamsın haydi haydi adamsın lan.
Çok iyi, çok iyi.
O round'a bakar mısın? Oha.
Sağlam rahattı bu arada. Harbi adamlar sağlam oynadı.
Yani sağlam round arkadaşlar ve şöyle böyle geçiyor gördüğünüz gibi. Devam edelim, bir altı yüz altı yüz elli kupa olalım, halledeceğiz abi. Haydi bakalım, sakince oynuyoruz, maç güzel bu arada ve dikkatli. Haydi bakalım. Adamsın abi.
O değil, o değil, o fake, o fake değil mi?
Fake değil değil lan, gerçek.
O, ya, oha oğlum, çaldım bir anda onu.
Canım dokuz, canıma bak.
Oha.
dokuz canla kaldım vallahi billahi.
Tamam gel gel.
Abi kaç.
At onu, at onu. Gel altı, altı alırız.
Oyna oyna bana oyna buna oyna, şunu vur. Yolu kapattım.
Vurdum vurdum geldim.
Kapattım yolu.
Yapalım.
Üstteki geliyor. Gene aldım, gene kapattım.
Tamam.
Tamam sıkıştırdım.
Tamam bunlar sen de, ben aşağı iniyorum, aşağı iniyorum.
Tamam bende bu. Öl artık.
Kanka öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm, öldüm, öldüm. Oğlum. Kanka adamın sekiz puanı var Edgar'ın. Sıkıntı o, Edgar alman lazım.
Onu vuracağım. Öldü.
Canı bir öldü, öldü. At onu, onları da öldür. Bir saniye kanka, direkt oraya girmemiz lazım artık.
Tamam bekle gireceğiz. Öldü.
Çok iyisin oğlum.
Öldü o da.
Girdim ona.
Gir ona gir ona.
Aldım.
Adamsın. Can basmam lazım.
Sakın ölme.
Doğdu biri. Biri doğdu aşağıda doğdu.
Tamam sen dur dur dur. Kanka adamın canı bir. Abi, aferin lan. Vur oğlum.
Öleceğim.
Vur oğlum. Bu at onu da, at onu da. Çok iyisin. Çok iyisin.
Ay! Baba ne oynadım Brand.
Bir şey diyeyim mi? Cidden bu oyun var ya, aşırı derecede hakkını verdin Sasu.
Harbi oynadım ha. Karakterin hakkını verdik mi vermedik mi?
Harbi sağlam verdin.
Bu round arkadaşlar gerçekten karakterin hakkını verdik. Ve altı yüz kupa oluyoruz kardeşim. Bu karakter altı yüz kupa oluyor. Haydi bakalım. Oo altınlar var İsa abi.
Altınlar.
Altın kupalar.
Biz altını Tamam peki şunu alıp geliyorum ben.
Gel abi burada gel.
İşim burada bir sürü kutu var bence. Gel kutuları alalım kanka. Üstü görmedin mi?
Tamam kutuları alalım, kutuları alalım.
Üst, üstte iki tane daha var. Kanka burada iki adam var Sasu.
Bayağı iyiydi.
Ben bu kupayı da aldım, geliyorum yanına.
Gel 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 hızlı gel gel.
Geldim.
Şimdi ne yapabiliriz abi? Aşağı doğru oynayalım.
Oynayalım.
Şöyle bir ilerledim. Aa burada burada hepsi kalabalık kalabalık gel.
E sen şunu kalabalık.
Abo yolu kapattım.
Kanka o sekiz puan var, onu almamız lazım.
sekiz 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 sekiz. Onu vurmamız lazım.
Ya şunu kapatmasan adam ulti atacağım, attım adama. O, o kit bit var.
Abi şunları vurmamız lazım. Abi kitleye tıkar bunları bize ne yaparız sen biliyor musun?
Adam, adam, adam atacak, adam atacak. Bir şey diyeyim mi? Bekle canımız olsun. O, o onu dürterse alırım bak. E, iki, iki ulti atacak, iki ulti atacak, iki ulti atacak.
Abi kaç.
Gel, gel aşağı, gel aşağı. Ay canım çok az, canım çok az. Bekle adamlar bir yesin kanka, biz en son alalım bence. Oo çok iyi yaptın.
Ay.
Çok iyi oğlum.
Tamam iyisin iyisin.
Bir tane takım bitti.
Baba bana, bana bir şey saldırıyor. Bana bir şey saldırıyor. Vur onu.
Vur.
Lan gel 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 gel. Yes abi.
Attım, sertem attım, sertem attım, sertem attım, sertem attım.
Adamsın. Tamam.
Çok iyi oğlum. Kanka vur onu, vur onu, vur onu.
Vurdum.
Canı bir, canı bir.
Koy.
Oy!
Ulan ne oynadık?
Çok iyi.
Ne oynadık?
Harbi sağlam oynadık.
otuz bin hasar atmışım. Arkadaşlar altı yüz puan olalım da artık kurtarayım. <laughs> Bu ne abi? Aa.
Az kaldı, az dayan. Yapacağız, başaracağız.
Tamam haydi. Artık biraz daha ciddi oynayacağız kardeşim.
Güzel oğlum, güzel.
İnanılmaz güzel oynuyoruz şu anda.
Üst, üst geldi, üst geldi, üst geldi.
Burada. Şunu vur. Şunu vur, beni öldürecek.
Siz, siz, al, siz tamam, sıkıntı yok kardeşim.
Allah ölüyordum.
Ben varım. Ben varım, bir sıkıntı yok. Girdim oraya, girdim oraya, girdim oraya.
Çok iyi.
Çok, çok güzel oğlum.
Adamsın lan sen.
Oy, ne yapıyorsun lan?
Baba böyle bir oyunculuk olabilir mi ya? Sağda burada hepsi.
Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım.
Burada abi gel.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Bayağı iyiler. Abi hesap bunu vurman lazım işte. O adam vurman lazım işte. Adamsın sen, kaç. Kaç şimdi on beş puanım var. Sadece kaç.
Tamam, kaçtım, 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 kaçtım.
Tamam son sekiz saniye.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Tamam can basın.
Kanka bu ulti atacak, bu ulti atacak, bu ulti atacak.
Aa, oynasın hiçbir bok yapamaz.
Ay kaç.
Ben de geldim. Tamam. Ben sağdan geçeceğim, sen soldan. Sonra sen de geldim.
Aldım bunu. Çok vurdum, çok vurdum da öleceğim. Çok vurdum da öleceğim. Aa, Edgar oldu, Edgar oldu. Ed o Edgar'a fake attım. Vurdum fake'i.
Çok iyisin. yedi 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 yedi.
Tamam vur kanka. Dur, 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 dur.
Ay yine yedi.
Dur, dur. Çok iyi.
Abi çok fena çocuk.
Üstten giriyorum. Öldü oğlum.
Ay gördün mü vuruşu?
Çok iyi. Çok iyi oynadık. Günaydın.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Abi inanılmaz. Abi saçları da şekil şu.
İni var kanka. Ay sıkıntı.
Bir mi var?
Eni eni.
En iyi.
Aa, ama eni ne yani Nita Nita. Benim aklım LoL'e gitti.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Arkada bir tane kutu var.
Kanka bu, bunlar çok kalabalık. Bunlar çok kalabalık. Tek alın burada. Tek alın burada.
Babacım ne oynuyorsun sen?
Tek alın burada. Öl, ölmedim ölmedim. Kaçtım. Kaçtım.
Yıkılmadım ayaktayım.
Öleceğim. Öleceğim.
Ya ben hesabıma kim dokunuyor?
On, onları öldüm öldüm öldüm.
Hayırdır lan?
Teksin oğlum teksin.
Harbi dokundular abi sana.
<laughs> Şimdi mi? Alırsın ama alırsın ama. O öldü. Ay iki yüz canı var. Bekle lan beni.
Bu ne lan? Oğlum bu robot geliyor.
O ne oğlum harbiden? Oğlum o robot mu?
Kapıyı kapattım. Ölsene!
Öleceksin, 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 öleceksin. Öleceksin oğlum.
Hayır hayır.
Öleceksin oğlum.
Vur şunu vur.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan vur şunu, vursana artık.
Öleceksin.
Lan niye vurmuyor?
<laughs> Oğlum vurmadı, vurmadı.
Neyse abi en üstten kaç.
Bir şey diyeyim mi? Aslında orta oynayalım oğlum. Ortada deli gibi oyuncu var. Gel.
Geldim. Öldü. Üst gelip abi bunu vurman lazım işte. Tamam oynattım bir tane. Hadi görüşürüz.
Çok iyisin, çok iyisin.
Kralı gelsin kralı. Burada.
Hı.
Bekle yolu kapatacağım.
Al bunu al.
Babacım.
Güzel.
Ne oldu lan, dondu.
Güzel.
Ama aldık tamam sorun yok.
Ya donma donma da iyiydi o, iyiydi.
Ha iyi mi? Okey okey.
Ha, iyiydi.
Kardeşim beş kill aldık. on numara beş yıldız. altı yüz puan olduk olacağız. Son bir puan iyiyiz abi. Haydi bakalım.
beş yüz doksan dokuz mu şu an?
Hesaplamamda bir şüphen mi oldu bana öyle?
altı kere altı.
otuz altı.
<laughs>
Utanmadan bir de bir, bir tane koymuşlar sola.
Vallahi ayıp günah ya.
Uy, fight'lara bak.
Geliyorum. Beni öldürecek.
İki aldım, iki aldım, iki aldım, iki aldım.
Edgar sana geldi.
Kaçtım oğlum, kaçtım oğlum.
Adam sen bana kaç, bana kaç.
Uzaktan kaçıyorum, kaçıyorum. Sıkıntı yok, alamaz beni. Alır sonu, alır sonu. Ananı avradın ne?
Ay. Nasıl tahminler?
Güzeldi. Çok iyiydi.
üçte üç.
Okuyorum bu oyunu ha.
Oyun okumaca. Oyun kitabını yazmaca.
Gel, gel sıkıştırdık, sıkıştırdık. Gel, gel sıkıştırdık.
yedi. yedi hasarı fena yedi.
Öldüm, öldüm. Aldım bunu, çok güzel. Yanına geliyorum. İki kaldı.
Gel buraya gel. Burada bunlar bunlar. Yolu kapattım.
Tamam. Tamam sen de onları iste. Ben ellemeyeceğim.
Biri gitti. Babacım yolu kapattım. Adamları sıkıştırdım sıkıştırdım. Hiçbir şey yapamazlar ya.
Çok iyisin oğlum.
Öyle bir kötü bir durum. Baba harbi günah lan.
O, o ne alaka? O ne alaka? <laughs> Onu niye öyle bir şey yaptın?
E, tahmin bak. Bak bak sektirerek vuruyorum. Sektirerek vuruyorum adeta.
Güzel.
Hadi gel. Tamam şunu önüne de.
Gel sersem gel hadi oğlum.
Abim sen benim tahminlerimi neden bozuyorsun?
Güzel.
Ne oluyor lan, maç almasına bunlar.
<laughs>
Gördün gördün gördün.
Sen de oğlum, sen de bunları ben ellemiyorum.
Öldü. Halledeceğim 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 halledeceğim. Abi abi.
Sen adamsın.
Oy baba böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben
Böyle bir şey olabilir mi ya?
fark ettin mi? Güvenim tamdı sana.
Yani Edgar'ı var ya bak şöyle tuttum, yerden yere vurdum, yerden yere vurdum.
Ee,
Vallahi arkadaşlar on numara beş yıldız. Yani güzel abi. Arkadaşlar vallahi altı yüz puan olduk. Gerçekten ben dedim gider belki yedi yüze falan kasarız ama arkadaşlar bu ikili mi ya da karakteri mi çok kötü bilmiyorum ama kasamadık abi. Gerçekten başaramadık. altı yüzde kaldı ama elimizden geleni yaptık.
kötüydü, kötüydü.
Emek verdik. Sıkıntı yok kardeşim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yarın gene saat on ikide yepyeni bir videoyla karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.